Şehitlerimize selam olsun. O şehitler ki Allah'ın kendilerine lütfettiği nimetlerle sonsuz bir mutluluk içindedirler. Arkalarından gelecek, henüz kendilerine katılmamış olan kardeşleri için de sevinirler ve şöyle derler: Onlara hiçbir korku yoktur, onlar asla üzülmeyecekler. Allah bu dünyadan ölümle beraber ayrılan insanlar için kabir alemi denilen bir yaşam alanı hazırlamıştır. Ama şehitler için bizim tasavvur bile edemeyeceğimiz bambaşka bir alem vardır. Ne ölüm acısı vardır orada, ne ayrılığın hüznü. Aksine huzur, mutluluk ve diledikleri her türlü nimetle dolu bir hayat verilmiştir onlara. Bulundukları alem, güvenin, huzurun ve korkusuz bir sevinç halinin hüküm sürdüğü müreffeh bir mekandır. Onlar arkalarından gelecek şehit kardeşlerine de aynı nimetin bağışlanacağına görerek, yaşayarak iman etmişlerdir. Biz bu hakikati tam olarak idrak edemesek de Rabbimizin izniyle kalbimizin anladığını kelimelere dökebiliyoruz. Ve tüm kalbimizle diyoruz ki şehit olan bütün şehitlerimize selam olsun.